Yani bugün iki bayram birden yaşıyoruz. Bir Ramazan bayramı, diğeri de ayrıca on yedi Eylül üniversitemizin ilk bayram kutlaması. Bu açıdan önemli bir gün bizim açımızdan. Ee, bütün arkadaşları birlikte görmek, burada olmaları ayrıca arkadaşlarımızın üniversite heyecanını duydukları ve yaşadıklarını gösterir. O da güzel bir gelişmedir ve güzel bir başlangıçtır. Ben katıldıkları için arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ee, Bandırma on yedi Eylül Üniversitemizin de yücelmesini talep ediyorum, temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Var mı başka ekleyeceğiniz?
Başka ne ekleyelim? Bu aşamaya kadar gelişmelerden söz edecek olursak biz, e, üniversitemiz yirmi üç Nisan'da hukuken kurulmuş oldu.
Gelişmelerden söz edebiliriz. yedi Mayıs.
yedi Mayıs'ta da biz tedbiren rektör olarak görevlendirildik. Tedbiren görevlendirilen rektörün görevleri bellidir, sınırlıdır. Ee, sadece biz mevcut üniversite hukuken oluştuktan sonra yeni şartlarda işleyişi sağlamak, sürdürmek, prosedürü sürdürmek. Diğer taraftan da işin esas sahibi olacak olan rektöre de işleyen bir mekanizma hazırlamak ile görevliydik. Onun için öncelikle biz birçok arkadaşlarımıza burada görev verdik. Ee, Profesör Doktor Alparslan Serel Bey'i rektör yardımcısı olarak belirledik. Diğer taraftan Mehmet, e, Doçent Doktor Mehmet Erçakar Bey'i de Genel Sekreter Vekili olarak belirledik. Diğer bütün arkadaşlara da yine tedbiren vekalet görevleri vererek mekanizmayı oluşturmaya çalıştık.
Diğer taraftan bu esnada arkadaşlarımız e, yapılması gereken işlerin birçoklarını yaptılar. Bunu biraz sonra da personelle de paylaşacağız. Ben tabii arkadaşlarımıza emeklerinden ötürü, gayretlerinden ötürü, feda, bilabedel, karşılıksız fedakarlıklarından ötürü teşekkür ediyorum. Ee, yani üniversitenin başlangıcı bana göre e, ikinci üniversite kuruluşuna ben şahitlik ediyorum. İyi bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. İleride daha iyi günler bizi bekliyor diye e, düşünüyorum. on yedi Eylül Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nin değerli mensupları. Bilindiği gibi üniversitemiz hukuken yirmi üç Nisan günü hayat buldu. yedi Mayıs'ta da bize tedbiren rektörlük görevi verildi. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu bizim için önemli bir şeref idi. Şeref olarak kabul ediyoruz. Ertesi günlerde bildiğimiz gibi burada hep beraber birlikte olduk. Açıklamalarda bulunduk ve hemen yine e, görevlendirmeler yaptık. Re-, e, rektör yardımcısı olarak Profesör Doktor Alparslan Serel Bey'i görevlendirdik. Genel Sekreter Vekili olarak da yine tedbiren Mehmet Emin, Er, Doçent Doktor Mehmet, Mehmet Emin Erçakar Bey'i görevlendirdik ve diğer görevlendirmelerde bulunduk. Bu esnada bizim bizden istenen şuydu. Gelen yazılı talimata göre on yedi Eylül Üniversitesi yirmi üç Nisan itibariyle ayrı bir varlık olarak ortaya çıkınca Balıkesir Üniversitesi'nden ayrı olarak buradaki mevcut, e, sürekli olan işlerin bir şekilde yeni formasyona göre yürütülmesi gerekiyordu. Buna ihtiyaç vardı. Dolayısıyla öncelikle bunları yapmak gerekiyordu. Yaptık. Yani maaşların ödenmesi en basitinden mesela. Buna benzer. Diğer taraftan akabinde de neler yapılması gerekiyorsa yeni rektöre hazırlık olarak altyapı hazırlama biçiminde ortaya çıkacak, e, diğer işler için de birlikte toplandık, karar verdik. E, bizim amacımız burada bize verilen talimatlara göre, yazılı talimatlara göre bir işleyen mekanizma oluşturmaktı. Yani bizim işletmecilik tabiriyle buna ne diyoruz? Yani insanı olmayan, insan unsuru eksik olan örgüt oluşturmak, üniversite örgütünü, e, oluşturmak idi. İnsanı da vekaleten olarak, e, görevlendirdik. Bu esnada tabii arkadaşlarımız, e, geceli gündüzlü çalıştılar. Büyük fedakarlıklarda bulundular. Fedakarlık diyorum çünkü bunların şu anda bir maddi karşılığı yok.
Sadece biz prosedür tamamlamış oluyoruz. Gece gündüz e, karşı, e, karşılıksız olarak faaliyet gösterdiler. Zaman zaman işte bizim e, yönlendirmemiz ve müdahalelerimiz oldu. Bayağı mesafe aldık. İyi bir yerde olduğumuzu düşünüyoruz. Gelen işin sahibi, bütün rektörlük yetkileriyle donanımlı olan yeni rektör arkadaş hemen bizim bıraktığımız yerden icraata başlayabilecek bir konuma geldiğini düşünüyoruz. Belki bizim üniversitemiz bu açıdan da diğer emsal üniversitelere göre daha şanslı bir konumda. Ayrıca da bu esnada tabii Balıkesir Üniversitesi'ndeki e, personel kısmı veyahut bürokratik kısmının da destekleri oldu ve bundan sonra da devam edecek. Bütçe olarak zaten yılbaşına kadar iki bin on beş bütçesi Balıkesir Üniversitesi'nden buradaki birimlere ait bütçeleri, bütçeler olmaktadır. iki bin on altıdan itibaren de üniversitemiz bütçe bakımından da e, ne, ne diyelim Balıkesir Üniversitesi'nden özelliğini yahut bağımsızlığını elde etmiş olacak. Bu esnada arkadaşlarımızın gayretleri sonucunda neler yapıldı? Ben liste olarak e, şöyle size tekrar edeyim. Üniversitemiz Senato ve Yönetim Kurulu oluşturuldu. Periyodik olarak e, karar almak gerektiğinde toplantılar yapıldı. Yine E B Y S sistemi dediğimiz elektronik imza biçiminde e, karşımıza çıkan, somutlaşan bu sistemi hazırladılar. Çarşamba günü kullanıma başlanacak hale geldi. Tüm kullanıcıların sistemi tanımaları ve görülen eksikleri Yazı İşleri Müdürü Öznur Boz'a iletmeleri sistemin etkin çalışması açısından da önem arz ediyor. Onu da sizlere bildirmiş olalım. Öğrenci İşleri Otomasyon Yazılımı işi ihalesi yirmi iki Temmuz iki bin on beş Çarşamba günü yapılacak ve hızla yeni sisteme geçiş başlayacaktır. ULAKBİM ile ilgili I P blokları tahsisi bugün sonuçlanacaktır. Bu durum ve web bu durum web sitesi kurulması ve mail sisteminin oluşturulması açısından önem arz, önem arz etmektedir. Rektörlük daire başkanlıkları büroları oluşturuldu ve daire başkanlıkları bünyesinde şube müdürü ve memur görevlendirmeleri e, yine tedbiren yapıldı. Rektörlük büro malzemesi alım işleri tamamlandı. Rektörlük binası ve tüm bağlı birimlerde tabela değiştirme işlemleri tamamlandı. Kent içi ve kent dışı yön levhaları kentin çeşitli noktalarına konuldu.
Rektörlük telefon santrali için yeni numaralar kullanıma açıldı ve iletişim bilgileri YÖK sitesinde duyuruldu. Kampüs arazisi genişletme çalışmaları sürdürülmektedir. Ayrıca da yani on yedi Eylül Üniversitemize ait varlıkların tespiti işlemi de sürdürülmektedir. Kanunla yeni kurulan birimlerin bölüm ve ana bilim dallarının kurulması için çalışmalar sürdürülmektedir. Yeni üniversitemizin tüm harcamaları Balıkesir Üniversitesi üzerinden yapılmaktadır. iki bin on beş bütçesi sonuna kadar bu devam edecektir.
Biraz daha geri çıkın.